Değerli takipçilerimiz, Devran elini göster bana.
Baksana şuna.
Bakın arkadaşlar. Tut elini Devran motor yağına. Bakın şunu görüyorsunuz, aracımız 20.000 kilometre yapmış. Bu şekilde yağlarımıza dikkat edelim. Motor yağı her 10.000 kilometrede bir değişir. Yağ filtremiz de burada bu şekilde. Tam tutma oğlum, işte tutma. Bu şekilde yağ filtremize bakalım. 20.000 kilometre olmuş. Aç Devran, aç aç aç. Yağın kötülüğünü görüyor musun? Oo, kötü olmuş. Bekle. Evet, 20 bindeki aracın yağ filtresi resmen çamur olmuş. Yağ kanalları kapanmış. Yeni yağ filtresini getir. Aracımız Renault Dacia 1.5 Euro 6 motor. Olması gereken bu arkadaşlar. Bu şekilde yağ filtremizi takacağız. Elini göster Devran. Bakın yağ çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim Devran'ın eline. Bakın çok kötü ya. Evet. Çık İbo, çık.